Herkese selamlar. Hoş geldiniz LGS tayfam. Hoş geldiniz yüreği güzellerim. Yine güzel bir LGS sorusuyla beraberiz. Gelin çözümümüze başlayalım. Şekil 1'de kenar uzunlukları 18 cm ve 24 cm olan dikdörtgen bir köşegeni boyunca kesilerek iki eş üçgene ayrılıyor. Bu iki üçgenin birer kenarı ve köşesi şekil 2'deki gibi üst üste gelecek şekilde yerleştirildiğinde bu kesişimler birer ikizkenar üçgen oluşturuyor. Arkadaşlar şuradaki koyu mavi olan yer ikizkenar üçgenmiş. Yani ben şu kenar ve şu kenarın eşit olduğu bilgisini söyleyebilirim 1. Sonrasında ne demiş bize? Buna göre bu ikizkenar üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Arkadaşlar bildiğim şeyleri yazmazsam olmaz. Bakın mesela şuradaki uzunluğun 24 santimetre olduğunu buradan hareketle yazabilirim. Sonrasında şurasının 18 santimetre olduğunu biliyorum. Bunu yazabilirim. Aynı zamanda arkadaşlar ikizkenar üçgen gördüğümüzde ne yapıyorduk? Utanmadan, sıkılmadan, usanmadan bir dik çiziyorduk. Bu çizdiğimiz dik üçgenimizin tabanını iki eş parçaya bölüyordu. 12 santimetre 12 santimetre olarak karşımıza çıkıyordu bizim sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın iki tane üçgen göstereceğim size. Bir tanesi şuradaki sevimli üçgen, yeşille gösterdim. Şimdi bir de burada farklı sarıyla inşallah gösterebiliriz. Şurada sarıyla çizdiğim büyük üçgen var ya arkadaşlar. Bu iki üçgen birbirine benzer üçgenlerdir sevgili arkadaşım. Yani bunun 12 santimetresi ile bunun 24 santimetresinin oranı, yani 12 bölü 24. Burada bilmediğim x uzunluğuyla 18'in oranı birbirine eşittir arkadaşlar. 12'nin iki katını al 24. X'in iki katını al 18. Hangi sayının iki katı 18? Hocam tabii ki 9'un iki katı 18'dir. X uzunluğunun 9 santimetre olduğunu bulduk. Yani son durumda elimizde şöyle bir ikizkenar üçgen benzemedi. Şöyle bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Birazcık daha benzedi. Bir yüksekliğini biliyoruz. 9 santimetre. Yüksekliğin indiği tabanın uzunluğunu biliyoruz. 24 santimetre. Bakın şuradaki üçgeni aldım, getirdim önüme. Burada çalışıyorum artık. Alanını sormuş. Alan nasıl bulunuyor üçgende? Hocam taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz ve üçgenimizin alanını buluyoruz. Yaptığınız zaman işlemi bakın 24 ile 2 sadeleşir. 12. 12 ile de 9'u çarparsanız cevabın 108 santimetre kare olduğunu bulursunuz. Gerçekten güzel bir soruydu. Elimize, emeğimize sağlık diyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal güzel arkadaşım. Güle güle.